Ekrem İmamoğlu önümüzdeki günlerde aday tanıtım toplantısı yapacak. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş bu toplantıya katılmayacağını açıkladı. Kimsenin yedeği değilim dedi.
CHP'de erken seçim ve ön seçim gündemi sürüyor. Bu süreçte Ekrem İmamoğlu ve ona aday yapmak için elinden geleni yapan Özgür Özel Parti için süreci işletmeye devam ederken Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş da muhalefete devam ediyor. Bu kapsamda Yavaş ön seçime girmeme kararı aldı. Bu kez de İmamoğlu'nun Ankara'da düzenleyeceği aday tanıtım toplantısına katılmama kararı aldı. Bir televizyon programına mesaj gönderdi Yavaş, net ifadelerle resti çekti. Toplantıya katılmayacağını, kimsenin yedeği olmayacağını ve kendi siyasi yol haritası olduğunu belirtti. Ben siyasete Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde başladım, yıllardır siyaset yapıyorum. Bugüne kadar bildiğim doğruları söylemekten çekinmedim, kimsenin kuyusunu kazmadım, kimsenin derdinden sevinç üretmedim. Bir siyasetçi hakkında ona yasak gelsin de onun yerine ben geçeyim diye düşünüyor demek hem o siyasetçiye çok büyük bir ayıptır hem de bana karşı yapılmış çok büyük bir terbiyesizliktir ifadelerini kullandı. Mansur Yavaş adaylık konusunda yedekte olmadığını da belirtti. Kimsenin yedeği değilim, kendimi o konuma düşürmem. Bu insani açıdan da siyasi açıdan da hem bana hem Ekrem Başkan'a ayıptır. Benim açımdan kabul edilebilir bir şey değil. Parti bir karar aldı ve ben buna saygı duyuyorum. Tartışmaların içerisinde yer almayacağım ve CHP'yi dağınık görüntüye sokacak şekilde kendimi asla konumlandırmayacağım dedi.